Uludağ doğal maden suyuna neden güvenirim? Çünkü gücümüzü gurur dolu tarihimizden alıyoruz. Bunun için biraz geçmişe dönelim. Uludağ doğal maden suyu 1912 yılında ilk kez Osmanlı Padişahı Sultan V. Mehmet Reşat Han'ın izniyle şişelenmeye başlandı. Cumhuriyetimizin kurulmasından sonra ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kıymetli imzası ve onayı ile büyümeye devam etti. Ve bugün tam 109 yaşında. Uludağ doğal maden suyu 4 nesildir işine gönülden bağlı insanların tutkusuyla üretilmeye devam ediyor. Mustafa amca genç yaşında Uludağ İçecek'te çalışmaya başladı. O da babası gibi buradan emekli oldu. Şimdi oğlu ve torunu da Uludağ İçecek ailesinin birer ferdi.
Uludağ ailesinde çalışmayı dedem severek yaptı, babam severek yaptı, ben severek yapıyorum, oğlum da severek yapıyor.
Uludağ İçecek ailesinin bir ferdi olmak bize bir miras gibi. Dedemin babasından dedeme geçmiş, dedemden babama geçmiş, babamdan bana geçti, benden de inşallah evladıma geçecek.
İşte bu yüzden Uludağ doğal maden suyunu güvenle içebilirsiniz. Lezzetin doğal kaynağı Uludağ'dan.